Evet çocuklar, bugünkü dersimize hoş geldiniz ve de aynı zamanda güle güle.
Güle güle mi? Hocam Allah Allah, ne oluyor ya? Derse başlar başlamaz bitiriyorsunuz. Siz normalde böyle şeyler yapmazsınız bir kere.
Evet hocam ya, evet siz dersi böyle hemen bitirmezsiniz. Siz dersi sonuna kadar işlersiniz normalde. Ne oldu ya?
Hocam bir ayıbımız mı oldu ya? Allah Allah, bir ayıbımız olduysa söyleyin bize ya. Ben bilemedim, bir şey mi yaptım yoksa bir şey mi kızdınız?
Evet evladım, evet bir şeye kızdım. Neye kızdım biliyor musunuz? Ben her gün sizi görmeye kızdım ya. Her gün sizin burada zırvalıklarınızı çekmekten bıktım ben.
Hocam neyden baktınız ya? Allah Allah, biz ne yaptık ya? Vallahi de billahi de bir şey yapmamıştık şimdi.
Hocam birileri bir şey mi yaptı ya? Biz gerçekten de bir şey yapmadık bu hafta ya. Baksanıza uslu uslu oturuyorduk sınıfımızda.
Ne bir şey yapmaması evladım ya. Sizin varlığınız bile bir şey zaten. Sizin varlığınız bile bir sorun ya. Sizin sorunlarınızdan bıktım ben. Ben artık sizlerle değil ailenizle uğraşacağım. Gidin ailenizi çağırın bakayım bana.
Hocam ailemizi mi çağıralım ya? Buraya ailemizi mi çağıracağız şimdi gerçekten? Niye ki ne? Arkadaşlar beni kimse sevmiyor ya. Beni kimse sevmiyor. Eğer beni seviyorsanız lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ya. Beni sevin lütfen ya.
Nasıl yani hocam ya? Ben anlamadım şimdi. Biz eve gidelim ailemizi mi çağıralım bizim yerimize? Doğru mu anlamışım ben?
Evet eşek sıpaları, evet ya, ben sizinle uğraşmaktan sıkıldım. Ailenizi çağırın bana, onlara hesap soracağım ben artık. Gidin evlerinize, ailenizi yollayın buraya. Veli toplantısı var bugün.
Hocam benim ailem gelemez ya. Benim babam şirketlerin başında, annem de şirketlerin yan koltuğunda. O yüzden gelemezler. <laughs>
Hocam benim ailem de gelemez ya. Benim annem evde değil şu an, uzaklarda. Babam da biliyorsunuz tepegöz ya. Okula sığmaz ki bir kere.
Susun lan susun. Allah Allah ya, ben sizin dertlerinizle uğraşmak zorunda mıyım lan? Ailenizi çağırıyorum, yine ayrı bir dert. Allah Allah ya, gidin lan, başlarım sizin ailenizin işine de boyuna da. Gidin çağırın hepsini buraya, ağzınıza sıçmayayım sizi.
<coughs> Ya sizin yüzünüzden sesim kısıldı ya. Ne oldu o ses öyle? Allah Allah ya, bıktım sizden, bıktım.
Aman hocam aman kızmayın ya. Tamam ben gidiyorum hemen ailemi çağırmaya o zaman. Arkadaşlar ya sizce ailemizi çağırmalı mıyız yoksa çağırmamalı mıyız ya? Baldi'den gerçekten çok korkuyorum. Sizce Baldi ne yapacak? Lütfen yorumlara yazın ya. Lütfen yazın, çağırayım mı çağırmayayım mı?
Evet evet kedicik hemen gidelim ya. Bize de patlayacak şimdi Baldi Hoca. Hadi hemen gidip ailemizi çağıralım buraya. Aman ya, koskoca şirketin başındaki adam şimdi buraya Baldi yüzünden gelecek. Saçmalığa bakın ya. Çağırayım da bir göstersin sana gününü.
Of ya of ya, benim babam nasıl sığacak buraya ya? Neyse o da Baldi Hoca düşünsün artık, bakalım gelsin babam.
Ya baba ben şimdi sana bir şey diyeceğim ama demekten korkuyorum ya. Bana kızma tamam mı sakın? Benimle alakalı bir şey değil kesinlikle. Ona göre ya. E söylesene canım oğlum benim ya. Ben niye kızayım ki sana? Onu hiç anlamadım ya. Şey ya canım babacım benim ya. Şey canım babam. Baldi Hoca var ya seni okula çağırıyor ya. Ama benimle alakalı değil. Tüm öğrencileri çağırdı ya. Tüm öğrencileri. Tamam canım oğlum benim ya. Korkma sen korkma. Ben giderim şimdi öğrenirim neyse. Ya canım Babam benim ya. Çok teşekkürler, seni bekliyor. Hemen git tamam mı? Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum canım oğlum benim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Of ya of ya, ben babama nasıl açıklayacağım şimdi ya? Şimdi var ya kesin bir şey yaptım sanacak. Bittim ben. Baba ya, baba ben sana bir şey diyeceğim ama kızma tamam mı ya? Sakın kızma bana, benim suçum değil vallahi ya.
Tamam oğlum ya tamam, ben sana niye kızayım ki? Benim sana kızdığımı ne zaman gördüm bir kere söyle bakalım.
Baba ya, Baldi Hoca var ya, Baldi Hoca seni çağırıyor ya ama kesinlikle benimle alakalı değil, kesinlikle değil ya, herkesi çağırdı.
Ulan eşek herif, ulan eşek herif, bıktım senin bu okuldaki sorunlarından ya. Zengin züppe çocuğu gibi geziniyorsun okulda resmen ya. Bıktım bıktım. Baldi Hoca'ya soracağım var ya, bir sıkıntı çıkardıysan seni öldüreceğim bu sefer ya. Öldüreceğim, ona göre burada bekle.
Of baba ya, of baba ya, bana niye hiç inanmıyorsun ki ya? Git Baldi Hoca'ya sor bakalım ne diyecek, benimle alakalı mıymış? Benimle alakalı değil diyorum ya.
Soracağım zaten, soracağım. Sen bekle bakalım burada. Baldi Hoca bir seninle ilgili bir şey desin. Bittin o zaman sen. Hadi gidiyorum ben.
Baba baba ya sana bir şey söylemem lazım. Ama bana kızma tamam mı ya, tamam mı?
Evet oğlum, söyle bakalım neymiş?
Anne ya, bizim okulda bir tane hoca var. O hoca seni çağırıyor okula.
Ne cüretle beni okula çağırır o hoca? Görüşelim bakalım onunla, kimmiş o?
Anne sakın kötü bir şey yapma hocama ya. Eğer hocama bir şey olursa ben nasıl ders göreceğim, nasıl öğreneceğim ya? Bir şey yapma tamam mı?
Sus sen sus. Cartoon Cat'i okula çağırmak ne demekmiş? Göstereceğim ona.
Of ya of ya, ben var ya kesin bittim. Baldi Hoca bundan sonra kesin beni öldürecek.
<laughs>
Baba baba ya bir sıkıntı var galiba ama ben de anlayamadım ya.
Allah Allah ya evladım ya, evladım ne sıkıntısı var söyle hemen halledelim ya, polisim ben hemen hallederim ben.
Baba ya şöyle oldu, ben derste oturuyordum da derse yeni başladık. Sonra Baldi geldi dedi ki birden herkes velilerini okula çağırsın, bir sıkıntı var.
Oğlum sen merak etme ya, sen merak etme, ben şimdi gider sorarım Baldi'ye sıkıntı neymiş, hallederiz ya, bir sıkıntı olmaz merak etme.
Of baba çok teşekkür ederim ya, hallet ama tamam mı ya, bir sorun olmasın, çok korkuyorum ben Baldi Hoca'dan.
Tamam oğlum tamam, sen merak etme, gidiyorum şimdi sorunu çözmeye, hadi bakalım.
Baba baba sana bir şey söylemem lazım benim ya, ama kızma bana.
Söyle canım evladım benim. Ben sana ne zaman kızdım ya? Ben sana kızamam bir kere.
Baba ne oldu biliyor musun? Bugün okula başladım. Baldi Hoca seni okula çağırıyor ya. Okuldaki herkesin velisini çağırıyor Baldi Hoca.
Demek Baldi Hoca beni okula çağırıyor ha? Gidelim de görelim bakalım ne istiyormuş bizden.
Evet baba ya, Baldi Hoca seni okula çağırıyor. Ama sakın Baldi Hocamı yeme, tamam mı?
Merak etme oğlum ya, merak etme. Ben bugün yemeğimi yedim, hocanı yemem. Gidip konuşayım bakalım, görüşürüz.
Allah Allah ya, Allah Allah, bunlar nasıl veli ya? Böyle veli mi olur? Allah aşkına bunlar veli değil, canavar bildiğin.
Bu halde hocam ayıp olmuyor mu ama ya? Nasıl konuşuyorsun bizimle öyle?
Allah Allah, ne diyor bu bize ya?
Evet hocam, evet, çok haklısınız ya. Okula böyle canavarların alınmaması gerekiyor bence. Bunlar ne böyle ya? İnanılmaz gerçek.
Zengin Bey ayıp oluyor ama ya. Onlar da bir insan bir kere. Yani insan değilse bile bir canavar da olsa canavarlar da bir insandır. Bunu lütfen unutmayalım, ayıp oluyor.
Kerem komiser sen iyi bir şey mi dedin yoksa kötü bir şey mi? Hiç anlamadım ama seni severim.
Evet, sadede gel hoca. Ne diyeceksen de bence hemen.
Neyse neyse ya, Allah Allah, sizinle de uğraşamam ben ya, sizinle de uğraşamam. Ben sizin bu çocuklarınızdan bıktım arkadaşlar. Sizin bu çocuklarınız var ya, serseri, züppe ve yaramaz. Sürekli benim başımı bela alıyorlar ve soruları da asla bilemiyorlar. Bunlara bir dizginlemek gerekiyor ona göre.
Evet Baldi hocam ya, evet çok haklısınız ama benim oğlum eskiden böyle değildi. Benim oğlum çok uslu bir çocuktu. Buraya başladıktan sonra bu canavarlar yüzünden bu hale geldi. Şikayetçiyim hocam.
Zengin Bey çok haklısınız ya. Bu canavarlarla kim birlikte kalsa onlar da böyle bir canavara dönüşür ya. Bu canavarları okuldan sürmek gerekiyor bence.
Bence hakkını yiyorsunuz onların ya. Onlar da insan ya. Onlar da insan. Onların da hakları var. Canavarlara böyle kötü davranmayın bence. Evet arkadaşlar, fakir fakir de olsa sonuçta haklı bence. Çünkü onların da hakları var. Onlara da iyi davranmalıyız ya. Böyle bir ayrımcılık yapamayız bir kere.
Ne? Sen az önce benim çocuğuma canavar mı dedin? Sen bittin hoca. Göstereceğim sana.
Evet, sana ve çocuğuna canavar dedim kedi kadın. Yoksa kedi adam mı her neyse ya, işte fark etmez. Sen kedi ve o çirkin kedi çocuğun canavar. Ayrıca o yanındaki koca devden de bıktım. Tiksinç görünüyor. Oğluysa daha kötü.
Aman tanrım, bunlara daha fazla dayanamayacağım. Tepegöz bir şey yapmayacak mısın ya?
Evet Baldi, her şeye dayanırım ama çocuğuma canavar denilmesine asla. Seni şimdi burada ikiye böleceğim.
Ben siz canavarların tehditlerinden korkmuyorum bir kere. Hiçbir şey yapamazsın seni pis canavar.
Gel de göstereyim sana o zaman pis Baldi.
Om nom nom nom. Al bakalım onu, gel buraya. Nom nom nom.
İşte hak ettiğini aldın belki. Tebrik ederim seni de Tepegöz. Çok cesurca.